Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kafa Topu iki oynayacağım. Şimdi geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen şöyle bir maç girelim. Devam dedik ve bir maç girdik arkadaşlar. Şöyle karşımıza nasıl biri çıkacak bakacağız. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Daha adam bulunamadı ya. Arkadaşlar herhalde heh, tamam başlayalım. Ama işte bunun da kafası büyükmüş ya. Arkadaşlar kafası büyük olanlarla işimiz sıkıntı oluyor. İlk önce adam attı da. Neyse ben de. Arkadaşlar hep sık hep böyle zıplarsanız birazcık sıkıntı. Birazcık böyle zıplamamanız lazım. Keşke zıplasaydım. İşte arkadaşlar böyle olacak yani şaşırıyorsunuz da. Neyse. İş değiştiriyor arkadaşlar. Şöyle. Oldu mu? Yok, olmadı. Neyse. Bir gol sonra e, beraber oluyor. Heh, beraber yaptım. Eşitledim arkadaşlar. Şöyle adamı bir dondurayım. Topu da dondurdum. Evet arkadaşlar. Bir tane daha gol attım ve eşitliği sonlandırdım. Ama adam da yine eşitledi arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bir golle. Bir golle aramız kapandı arkadaşlar.
Of. Neyse. Neyse ben hemen sizi bekletmeden bir maça daha gireceğim. Evet arkadaşlar. Bu sefer e, yine adamı zor bulacak gibi. Ama neyse bulunur ya. Bu, bu da birazcık sıkıntı gibi ama seviyesi düşmüş bunda. İlk başladığım gibi adamı öldürdüm. Öldürdüm diyorum ya. Yaptım. Evet, tamam. En azından eşitliği bozdum. Ama adam yine eşitledi. Hayır. Bu gol atamadım. Neyse attım. Şöyle. Eh, tamam. Eşitliği bozdum. Şöyle. Hadi. Hayır. Eşitledi yine. Arkadaşlar berabere mi kalacağız? Yoksa bitecek mi? Arkadaşlar en azından kaybetmeyelim. Beraber kalalım. Hayır. Hayır bak. Heh. Neyse. Bu maçta berabere bitti arkadaşlar. Oo dur. Rakibimiz rövanş istiyor. Yani diyorsun ki seni bitiririm. Göreceğiz bakalım.
Sen bekle. Bu sefer daha güzel başladı bu adam. Ne oldu adam ya? Adam bu sefer çok üstüme gelmeye başladı. Neyse yine eşitledim. Arkadaşlar ben yine beraber kalacak veya ben yeneceğim. Ama adam da yenebilir yani. Ah neyse. Neyse yine araya iki farklı açtım. Neyse ya ben yeneceğim. Rövanş isteği atmayacaktı bana. Atarsa sonu sıkıntılı oluyor. Dermişim. Hiç sıkıntı yok. Yendik arkadaşlar. Ve yani bana rövanş isteği atmayacaktı. Ama attığı da arkadaşlar çok iyi oldu. Yendim. Şöyle. Neyse. Umarım arkadaşlar e, bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bu videoda ben bayağı eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir. Ve bay bay. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Lafı uzatmadan bay bay.